Eğitim-İş Hatay 2 No'lu Şubesi üyeleri, emekçiyi yoksullaştıran ekonomi politikalarına karşı bir günlük iş bırakma eylemi gerçekleştirdi. Sağlıklı Yaşam Parkı'nda bir araya gelen eğitim emekçileri, gasp edilen hakları teslim edilmedikçe üretimden gelen güçlerini kullanmaya ve demokratik mücadeleyi sürdürmeye kararlı olduklarını vurguladı.
Daha fazla mesai yapmalarını istiyorlar. Yaptıkları bu mesaiden çok az ücret alsalar da geçinmek için mecburen yapıyorlar ve vergilerini de veriyorlar. Sonuç nedir? Çok çalıştınız, verginizi verdiniz, %15'lik vergi diliminiz arttı. Bundan sonra %20 vergi ödeyeceksiniz. Birazcık daha iş var, onu da yapın. Yok pahasına vergi diliminiz birazcık daha arttı. %25 oldu. Peki bu fabrikatöre, zengine nasıl işliyor? Büyüdünüz, bu sene verginizi vermeyin, verginizi azaltıyoruz şeklinde. Yani üreten eziliyor, çalışan eziliyor. TÜİK var. Hani kapısının önünde genel başkanımız basının açıklamasına daha başlamadan yaka paça gözaltına alındığı yer. Ülkenin en büyük muhalefet liderinin kapısından içeri alınmadığı yer. Ticaret odalarının, bağımsız şirketlerin yaptığı enflasyon ölçümlerinin yarısını bile söyleyemeyen TÜİK. TÜİK, bağımsız şirketlerin çıkarttığı enflasyon ortalamasının yarısını bir daha söyleyemiyor. Memur maaşlarına yapılacak zamlarda TÜİK'e inanıyor. TÜİK'in verilerini alıyor. Ama trafik cezalarına, harçlara ve bizden alınacak her şeye yaparken TÜİK'in doğru söylediğine inanmıyor. Kime inanıyor? Bağımsız şirketlerin yaptığı sonuçlara inanıyor. Bir de TÜİK'e kim inanmıyor? Üst düzey yöneticiler inanmıyor. Geçen ay duyduğunuz üst düzey asgari ücret toplantılarında kuruş kuruş arttırırken canından verir gibi yapan hükümet 30 bin lirayı verdi. Fakat asgari ücretliye ayıp olacak diye şimdilik geri çektiler bunu. Biz yapılacaksa bir iyileştirme üst düzey yöneticilerine değil tüm çalışanlara eşit şekilde yapılmasını talep ediyoruz. Bu sene 3. Büyük Konfederasyon olarak toplu görüşmelere katıldık. Toplu görüşmelerden sonuç çıkmayınca olay masaya geldi, hakem heyetine. Hakem heyeti 11 kişiyle toplanıyor. Bunun 4'ü sendika temsilcileri, 7'si hükümetin bizzat atadığı hükümetin temsilcisi. Yani oraya katılsanız 4'e 7 kaybedeceksiniz. Ama şöyle bir şey var. Hiçbir sendikacı katılmazsa sadece 7 kişiyle hakem heyeti karar alamıyor. Toplantı sayısı için 8'e ihtiyaç var.
Peki sizce bu renkleri solmuş, utanılacak hale gelmiş sendikalar bu toplantılara katılıp çadır oyunu oynuyorlar mı? Evet, yıllarca yaptılar, bu sene de katıldılar. Emekçinin karşısına da geçince şöyle söylüyorlar. Biz hayır şeklinde oy kullandık. Biz sadece sizin hakkınızı savunmak için oraya gittik diye utanmadan yalan da söylüyorlar.